Yukarıda verilen sistemde musluk açılıp sıcaklık iki T Kelvin'e yükseltilirse son basınç kaç atmosfer olur demiş. Önce kaplardaki gazların mol sayıları ile ilgili bir yorum yapmamız lazım. İdeal gaz denklemimizi yazıyoruz. P V N R T. Şimdi iki kabı da incelediğimiz zaman ikisinin de sıcaklıklarının T Kelvin olduğunu görüyoruz. Yani Kelvin'le işimiz yok, sıcaklıkla işimiz yok. R zaten sabit bir değer. Baktığımız zaman basınçlarda iki atmosfer, iki atmosfer. Demek ki T ile de bir işimiz yok. Demek ki mol sayısı ne ile alakalı? Hacimle alakalı. Hacimle doğru orantılıdır. O zaman birinci kabın hacmi dört V ise ben bunun hacmini, e, mol sayısını dört mol olarak kabul ediyorum. Bir, ikinci kabın hacmi de V olduğuna göre onu da bir mol olarak kabul ediyorum. Ve birinci kap için R değerini bulalım. R değeri neydi? P V bölü N T idi. Yani aslında R eşittir P V bölü N T. Aynısı N T. Şimdi bakalım. Birinci kap için yazalım. Basıncı iki atmosfer, hacmi dört V, mol sayısı dört, sıcaklığı da T'ymiş. Son durumdaki e, R değerini de hesap edelim. Gene aynı olacağı için bakın R değerlerini direkt eşitledim. Son durumda sıcaklık iki T'ydi. E, aradaki musluk açıldığına göre bu e, kütleler karışacak. Yani toplam mol sayımız beş olacak. Bana basıncı soruyor. Son hacimde ne olacak? dört V, V daha beş V olacak. Bu V'ler, T'ler birbirini zaten götürecek. Şimdi işlemi yaparsak şu dörtler de birbirini götürecek. Sol tarafta iki kaldı, eşittir. Şu beşler de birbirini götürecek. P bölü iki kaldı. O zaman P eşittir dört atmosfer olacaktır. Cevabımız C şıkkı.